Onur, nasıl buluyorsun Trabzonspor'un performansını?
Ya bir kere şunu söylemek gerekiyor. Ben Trabzonspor'un başarılı olmasını çok fazla istiyorum. Niye istiyorum? Çünkü model çok doğru. Yani hatta bizim ülke futbolunda belki kurtarıcı bir model bu. Nedir bu? Genç, geleceği parlak, ileride para kazanabileceğiniz oyuncular üzerine bir yapı kuruyorsunuz. Yani e, baktığımız zaman İstanbul'un üç büyüklerine biraz küçük Suudi Arabistan gibi takıldığımız için transferde artık. E, Trabzonspor ülke futbolunun, ülke ekonomisinin gerçeklerine çok daha doğru, çok daha paralel bir kadro planlamasıyla sezona başladı. Bir kere bu, bu cesarettir. Bunu kutlamak gerekiyor. Hani harcanan para az bir para değil. Bu parayla çok daha popülist, belki yönetime kısa vadede çok daha övgü getirebilecek oyuncular alınabilirdi. Ama onlar ne yaptılar? Wagner Pinheira'yı aldılar. Felipe Augusto'yu aldılar. Buchari'yi aldılar. Ulai'yi aldılar. Yani geçen sezon işte Sikan geldi, Zubkov geldi, Trabzonspor'a.
Zubkov geldi.
Tabii ki Onuachu hamlesi çok doğru, çok önemli bir hamledir ama e, Trabzonspor'un kadrosunda sekiz tane scout transferi var ya. Ve bu alınan oyuncuların yüzde doksanı bence İstanbul'un üç büyüklerinin asla tercih etmeyeceği isimlerdi. Hani bu anlamda Trabzonspor'un ortaya koyduğu oyun aklı, futbol aklı, yaptığı kadro mimarisi Türk futbolu adına örnek bir kadro mimarisidir. Bunun üzerinde durmak gerekiyor. Onun için de Trabzonspor başarılı olsun ki diğer takımlara daha cesaretli bir şekilde bu planın arkasından gidebilsin.
Örnek olsun.
Bir kere bu anlamda ben yönetimi, Fatih Hoca'yı çok takdir ediyorum. Ve cani gönülden de Trabzonspor'un bu sezon başarılı olmasını istiyorum. Çünkü başarı kavramını bir kere iyi oturtmamız gerekiyor. Yani şimdi Trabzon halkı, ben de bir Trabzonlu olarak iyi biliyorum yani oranın insanını.
Neresindensin Trabzon?
Sürmene.
Sürmene'den.
Sürmeneliyim. Ee, yani şunu çok net biliyorum. Şu anda Trabzon halkı normalde sezon başında şampiyonluk falan demiyordu ama şu anda hani olur muyuz acaba? <laughs> Yapar mıyız? Hani başladı. Hani heyecan başladı o da. İşte bu yanlış. Yani o hedefi doğru koymak gerekiyor Trabzonspor adına. Yani şimdi e,
Ya olabilir de belki ama tabii.
olabilir, o, olamaz değil o olay. Yani hedefi doğru koyduğunuz zaman, beklenti doğru ayarladığınız evet. zaman biraz daha takımı rahatlatıyorsunuz. Zaten hani e, Trabzon camiası zor bir camia. Hani baskı var orada. Başarı baskısı var çok net bir şekilde. Ya bu çocuklara destek vermemiz gerekiyor bizim, bu oynayan çocuklara. Gerçekten de sahaya baktığım zaman ben bir planı olan, ne yaptığını bilen, çok bir şeylere çalışan, bir şeyleri geliştiren bir takım görüyorum ben sahada. Trabzonspor halkının şu anda yapacağı, Trabzonspor taraftarının şu anda yapacağı tek şey bu takımın arkasında durmak, destek vermek. Yani sonuçlara bakarız günün sonunda ne oluyor, ne getiriyor bize. Ama bu planın arkasında durduğunuz zaman siz, üzerine koya koya gittiği zaman Trabzonspor oyununu geliştirdiği zaman zaten uzun vadede o şampiyonluk gelir zaten. Gelmemesi mümkün değil. Gelecek.
Ama önemli olan dediğim gibi skorlardan bağımsız bir şekilde bu oluşumun arkasında durması gerekiyor Trabzonspor taraftarı. Mesela ilk iç saha maçında Akyazı'nın hınca hınç dolması gerekiyor artık.
Dolması gerek.
Artık dolsun bu stat ki bu futbolculara bu oynanan oyuna hak ettiği değeri versin Trabzonspor taraftarı. Yani o anlamda dediğim gibi ben Fatih Hoca'ya çok takdir ediyorum. Önünün çok açık olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde Trabzonspor'un da öyle. Ve şunu altını çizelim. Bir iki hafta içinde bu oyun gelişeceği için söylüyorum. Yani Trabzonspor kimsenin kolay kolay yenemeyeceği bir takım haline gelecek. Çok net yani.
Onuachu e, yine golleri atmaya devam ediyor. Augusto da aynı şekilde. Paul Onuachu tercihi Trabzonspor'u bir kez daha yüzünü güldürüyor. Fark yaratan santrforlardan birisi. Bu ligin bug'ı olan santrfor tipi, değil mi?
Ligin oyuncusu eşittir onu açıyor.
Kesinlikle. Kıymetli Onur Özkan çok güzel anlattı. Ben şöyle bir eklemede bulunacağım. Şimdi Lig birden bir örnek vereceğim. Paris Saint-Germain yirmi iki yaş ortalamasıyla oynuyor. Strasbourg yirmi bir buçuk yaş ortalamasıyla oynuyor. İki takım da zirveye oynuyor. Şu an Karadeniz'de aslında sessiz bir devrim oluyor. Neden bunu söylüyorum? Trabzonspor yirmi dört nokta dokuz yaş ortalamasıyla Türkiye Ligi'nin en genç
Evet.
<laughs> Aynen.
takımı. Ve bir teknik direktör takımı yaratıyor şu anda Fatih Tekke. Şu anda Olaigbe çizgide bence inanılmaz işler yapıyor. Potansiyeli var. Olayı keşfeden scout olay için Verratti tanımlaması yapıyor.
Ben biraz Pedri'ye benzetiyorum ben biraz da.
Trabzon Pedri olabilir. Trabzon'da acaba bir Verratti'sine kavuşuyor mu? İlginç bir şey söyleyeceğim. Ben Buchari'yi seyretme imkanı buldum. Buchari kendisini Vitinha'ya benzetiyor ama ben daha çok Torreira'ya benzettim. Çok fazla katkıda bulunacak. Trabzonspor merkezde çok dinamik bir takım yaratıyor. Özellikle bekler üzerinden okuyalım. Mustafa Eskihellaç, Pina, ikisi de iki bek çok fazla ön tarafa çıkıyor. Merkezde sürekli dönen bir orta saha ve ön tarafta Onuachu zaten müthiş bir oyuncu.
Evet.
Arkasında Augusto ile birlikte çok doğru bir ikili oluştu. Trabzonspor sert, dinamik, sürekli sahada isteyen, sonuç almak üzere çok genç, dinamik bir takım yarattı Fatih Tekke. Trabzonspor'un ben önünün açık olduğunu düşünüyorum. Önce Eyüp yanılmıyorsam arkasından Galatasaray maçları var.
Evet.
Ve Galatasaray maçında alınacak bir sonuç arkasından gelecek bir rüzgarla Trabzonspor zirveye doğru çok net bir yükselişe de geçebilir. Trabzonspor'un elindeki oyuncu grubu Fatih Tekke'ye özel bir paragraf açalım. Fatih Tekke oyuncularla çok doğru bir ilişki kuruyor. Geçen gün bir videosunu izledim. Tamamen tüm yenilgileri üstüne alıyor ve bütün başarıyı takımla paylaşıyor. Çok net bir şekilde takımda kendisinin hikayesine oyunculara inandırmış. Genç oyuncularla birlikte bir teknik direktör takımı yaratıyor. Bu çok önemli.
E, Trabzonspor ikinci sırada yer alıyor. Hakikaten Onuachu yine e, ilk geldiği dönemdeki gibi başarılı.
yedi gol bir asisti var yanlış bilmiyorsam.
Evet.
Oyunun bir de oyun oyunun içinde her zaman var.
Tabii.
O da çok önemli.
Topu atıyorsunuz kalıyor, dönüyor, rahatlatıyor takımı.
Çok acayip.
Arkasındaki oyuncu Augusto ile birlikte bence çok doğru bir ikili oldu. Olaikbe'nin potansiyeli var, üstüne koyacak.
Ya Trabzonspor zaten bu dokuz numara performansı alma özelliği yani yıllardır çok acayip bir seviyede.
Doğru. Ben Banza'yı da beğeniyordum mesela.
Banza da iyi oynadı. Sörloth zaten, Cornelius ayrı bir nokta zaten
Sörloth ayrı.
Tabii.
Trabzonspor adına.
Yakın tarihte hep başarılı isimler vardı.
Evet, hep dokuz numaraları Trabzonspor'un iyi oldu son dönemde. Kalecileri hep iyi oldu.
İyi oldu.
Onur, Uğurcan, şimdi Onana.
Doğru. Onana.
Yani atanı tutanı hep Trabzonspor iyi orayı tutturuyor.
Şehirde ilginin alakanın artacağı, ilk başlardaki taraftar sayısı azdı. E, şu an için ilginin daha da kesinlikle bence de.
Eyüp maçında dolmalı o stat. Ya bu takım onu hak ediyor şu anda tartış.
Kesinlikle.
Fatih Tekke bunu hak ediyor. E, Trabzonspor'un kadrosunda sekiz tane scout transferi var ya. Ve bu alınan oyuncuların yüzde doksanı bence İstanbul'un üç büyüklerinin asla tercih etmeyeceği isimlerdi. Hani bu anlamda Trabzonspor'un ortaya koyduğu oyun aklı, futbol aklı, yaptığı kadro mimarisi Türk futbolu adına örnek bir kadro mimarisidir. Bunun üzerinde durmak gerekiyor. Onun için de Trabzonspor başarılı olsun ki diğer takımlara daha cesaretli bir şekilde bu planın arkasından gidebilsin.
Örnek olsun.
Bir kere bu anlamda ben yönetimi, Fatih Hoca'yı çok takdir ediyorum. Ve cani gönülden de Trabzonspor'un bu sezon başarılı olmasını istiyorum. Çünkü başarı kavramını bir kere iyi oturtmamız gerekiyor. Yani şimdi Trabzon halkı, ben de bir Trabzonlu olarak iyi biliyorum yani oranın insanını.
Neresinden Trabzon?
Sürmene.
Sürmene'den.
Sürmeneliyim. Ee, yani şunu çok net biliyorum. Şu anda Trabzon halkı normalde sezon başında şampiyonluk falan demiyordu ama şu anda hani olur muyuz acaba? <laughs> Yapar mıyız? Hani başladı. Hani heyecan başladı o da. İşte bu yanlış. Yani o hedefi doğru koymak gerekiyor Trabzonspor adına. Yani şimdi e,
Ya olabilir de belki ama tabii.
olabilir, o, olamaz değil o olay. Yani hedefi doğru koyduğunuz zaman, beklenti doğru ayarladığınız evet. zaman biraz daha takımı rahatlatıyorsunuz.